Anneme telefonu veriyorum da arkadaşlar. Ceplerimde telefon arıyorum. Kanalımıza ve yeni videomuza da hoş geldiniz. Bugün Merve çok mutlu. Niye mutlu? Pantolon olmuyor, <laughs> olmuyordu kız. Aha şuradan yukarı çıkmıyordu arkadaşlar. Bugün bir giydim bakın. Çok da güzel oldu. Çok beğendim. Yeni aldığım pantolon da şuradan geçmiyordu arkadaşlar. Yukarı çıktı. Hatta beli de yaklaştı. Biraz bir hafta daha şey yaparsam bu sefer de tam olur diye düşünüyorum. Anam yine karşıdan bana kaş göz işareti yapıyor.
Ha.
<laughs> Hadi kapatıver bari. Allah, ben diyorum Niksarlılar alışamadı diyorum ama en başta benim anam alışamadı kız.
Alışamadım evet.
<laughs> Diye dönüp dönüp diye bakıyorlar diye. Kız baksın diyorum, ne diyorum umursuyorsun diyorum. Allah Allah, öldürüyor bu kadın beni kız. <laughs> Bak ben hiç, bak hiç umursamadan ben çekiveriyorum ya.
Sen de beni öldürüyorsun. Hı. Ben sen değilim.
Gözlüğümü de almayı unutmuşum arkadaşlar.
Ha, bak onu.
<laughs> Kapıda aklıma geldi. İçeri girip de almadım. Ne diyeyim kız, üşendim. <laughs> Ama pantolonlarım nasıl oldu kız? Anam çok sevindim çok. Hemen de dedim giyivereyim dedim. Bir hafta oldu ben bu şeye gireli arkadaşlar. Bir haftada bir pantolonum oldu. Bu da kırk iki beden. O aldığım da kırk iki beden. Ama tabii o biraz daha dar, kesimi dar herhalde ki olsun, o yine iyi oldu. Bugün yine giydim. Bu sefer az buçuk kavuştu şeyi. <laughs> Bir hafta daha şey yaparsam herhalde onun içine de girerim diye düşünüyorum. Çok mutlu oldum. Kuşlarım vıcır vıcır, onlara çok mutlu oluyor. Ah, şimdik nereye gideceğim? Tabii ki yine Migros'a gideceğim. Burali kruvasanları çok sevdi. Kruvasan bulursam bir dolu hepsini toplayıp geleceğim kız. Değil mi kız?
Hı?
Dinlemiyor musun sen beni kız?
Dinlemiyor.
<laughs> Bir de itiraf ediyor, görüyor musun? <laughs> Dinlemiyorum diyor kız.
Yalan mı söylüyorum sana? Sen arkada bıt bıt konuşuyorsun, ben nereden duyayım?
Arkada mı önde mi?
Önde. <clears throat> Ben arkada.
<laughs> Ya, ya seni yerim yer yer.
Duymuyor.
Vallahi billahi. Anam güneş de iyice gözüme geldi kız.
Ay ya.
Evet kız, Migros'a geldim. Yine Merve kendini kaybetmez inşallah. <laughs> Arkadaşlar Merve yine kendini kaybetti. Bakar mısınız kız? Aha briliciğim geldi. Hemen briliciğime veri vereyim. Briliciğim elimizdekileri aldı götürdü. Şimdi de anahtarı vermek için geri gelecek. O yüzden de burada bekliyoruz arkadaşlar. Merve yine bugün <laughs> coştu.
Coştu coştu.
Ama sen de sen de coştun.
Vallahi.
İtiraf et lütfen.
Ama ben o kadar değil.
<laughs> Bak bak bak. Arkadaşlar, anam niye biz bu kadar coşuyoruz ben anlamıyorum. Toplamda bin liralık abur cubur aldık iki günde.
Daha da almayak.
<laughs>
Dolaplara sığmıyor.
Kız dolaplara bırak eve sığmayacak.
Eve de sığmıyor.
Ne ya?
Vallahi ben onları
Aa, havalar ısındı mı hep kötü olur onlar.
<laughs> şey buzdolabına koruk. O sebzelik yeri var ya, oralara koruk değdi kız.
He.
Ah, en sevdiğim Dido'dan buldum. Hepsini topladım vallahi. Ne yapayım ki, kendimi tutamıyorum. <laughs> Ama yemiyorum. Yemediğim için de zayıflıyorum. Briliye yedireceğim.
Yeme yine de yeme.
Kız briliye yedireceğim. Briliye.
O şey gofretli şeyleri sevmiyor ki.
Olsun, hep suflesini falan hep aldım. Onu beğendi arkadaşlar.
Ha, sufleleri yesin.
Ehe.
Onun sevdiği şeyleri de aldım.
Sufleleri. Ee, diyor ki ben diyor kuru keki sevmiyorum diye. İçi diye şeyli olacak, soslu olacak diye. <laughs> Çok modalı benim kardeşim. <laughs> Vallahi. De Ayvaz'ın oradaki BİM'deyim. Bayağı da kalabalık. O yüzden çok nadir çekim yaparım herhalde. İnsanlar çıkmasın. Kız bu pirinçler de amma da pahalandı ha. Nohut kaç kilo? İki buçuk kilosu yetmiş iki buçuk, pahalı kız. Kırmızı mercimek yine keza öyle.
Yok yöremci alırım ben olursa.
Değil mi?
Hmm, orada da indirimler var.
Aynen öyle.
Yüz ver.
Ana. Yine helikopter. <laughs> yetmiş dokuz lira pahalıymış kız. Ecik daha ucuz ediydi mi? Arkadaşlar bengiler BİM'deki arkadaşlar anlayamadı ama bakın bu çıkıyormuş. Buradan da böyle takıyormuşuz kız. Sağ olsun arkadaş gösterdi bu şekilde. Fiyatı da elli dokuz küsürdü değil mi?
Hı hı, elli dokuzdu.
Yan tutuyorsun herhalde birazcık. Heh.
elli dokuzdu.
Heh, elli dokuz. Alsak mı kız? Hoşuma gitti. Bak şu an güzel oldu. Annem de küçük diyor.
Ama yer yer koymaya da yer yok ki.
dört lira. dört litre.
Koymaya yer yok ki. Tezgahın üstü zaten dalacak bir şey.
Heh, tamam. Evde yer yok diye geri bıraktırdık. <laughs> Yoksa çok beğendiydim. Anam kız çok yorulduk. Kan şekerimiz bir düştü bir düştü. Merve'nin marifetleri yine bir yığın öteberiyi aldım geldim arkadaşlar. İyi ki şuraya da Migros açılmış da şu Niksar'a. <laughs> Yoksa ne diyecektim, abur cubur bu kadar alamıyordum. <laughs> İndirim, indirim de indirimdi yani. O yüzden yine topladım geldim arkadaşlar. Aha da bir koli süt dilimi aldım bunlardan. Ondan sonra şundan da bir tane kalmıştı. Bir tane aldım. Pingui. Kinder Pingui. Dido Dido.
Allah seni kahretmeye.
Beni görmeniz lazım arkadaşlar.
<laughs>
Dido'yu bir gördüydüm. Aman Allah'ım. Şu, şunlardan aldım. Bunların hepsini bıraktım zannediyordum ama bırakmamışım. Ee, hemen bunları bırakıverdim. Çok aldıydım bunlardan. Hemen bunlardan aldım arkadaşlar. Bunlara bayılıyorum. Ama yemeyeceğim tabii. Her gün bir tane. Ondan sonracığıma Bu, burada da bayağı bir var yani. Ondan sonra sufle aldım. Böyle e, ne orman meyveli mi bu?
Bu
Frambuazın çok hoşuna gitti. Frambuazlı üç tane almışım. dört tane de çikolatalı sufle aldım. Brili'ye yedireceğim hepsini. <laughs> Ondan sonracığıma şöyle brownie mustan aldım arkadaşlar. dört tane vardı. dördünü de aldım. Ondan sonra şu eti puflardan e, bayağı bir aldım. Şöyle bu kadar kalmıştı. Bunları aldım. Anam benim cücüklerim oradan bana laf atıyorlar. Bu cipsi başka yerden aldım. Ona en son söyleyeyim. Ondan sonracığıma böyle paketli dido bile aldım kız. üç paket böyle dido aldım. Ee, ondan sonra dört tane çikolatalı gofret aldım. Hepsini koydum zannediyordum ama koymamışım. Bir sepet olunca bulamadım demek ki. Ondan sonra Brili, kız veci vici diye yerim ben bunu. Ee, Brili bunu da sevdi arkadaşlar. Yerim ben dedi. O yüzden dört tane daha aldım. Ondan sonra e, twist midir nedir? Bunlardan dört tane kalmıştı. Dörtünü de alıverdim. E, tekrardan donkları stokladık. Üç tane daha aldım arkadaşlar. Ondan sonra sırf bunun için gitmiştik. Neler aldık geldik. Buğra sabahleyin e, kahvaltı yapmadığı için arkadaşlar işe giderken bunlardan yiyor. O yüzden bayağı bir aldım bundan da. Koliyle bulsaydım koliyle alacaktım. Şöyle mini pop keklerden aldım. Burayı seviyor bunları. Ondan sonra bir böylesini aldım. Ondan sonracığıma bunları şey yaptım. Heh. Bunlar da kekli olduğu için buraya aldım bunları da arkadaşlar. dokuz liraydı, dokuz lira. O yüzden de dört pakette böyle aldım. Ee, ondan sonra daha da başka bir şey almamışım herhalde Migros'tan. Şey aldım, soğan aldım. Bunu yüz birden aldım arkadaşlar. Şöyle bir paket cipsi aldım. Bir de maydanoz aldım.
maydanoz.
Maydanoz. Şimdi e, kuşlarımın yerini temizleyeceğim. Marul maydanoz koyacağım ki yesinler. İki de fındık döveceğim. Fındık da yesinler. Yerim ben onları. İki gündür enerjileri güzel değil mi anne?
Ha.
Bayılıyorum. Şimdi bunları toplayayım. Evde iki tane elma vardı arkadaşlar. Bir elmayla misafirlerime Dürüye Gürün dediği gibi elmalı kek yaptım.
Çok güzel olmuştu ama misafirler bile beğendi.
Çok güzel oldu ilk kez yapmama rağmen. He, ilk kez yapmama rağmen o kadar güzel olmuştu ki arkadaşlar.
Aha.
Şimdi evde bir tane daha elma var.
Evet.
Kötü olmadıysa inşallah kötü olmamıştır. O, onu da yapacağım. Ee, şimdi diyeceksiniz Merve bu kadar öteberiyi aldı şimdi de evde kek mi yapıyor diyeceksiniz ama ne yapayım ki elma mı kötü olsun? Buraya yediyoruz artık hem <laughs> kendim zayıflayacağım, burayı kilolu edeceğim.
<laughs> Aynen öyle.
Görün bakın öyle siz. Baksanıza ya çok güzel oldu pantolonum arkada. Aha. Sahar Merve.
Aa,
Hem de sufleyi düşürmüşüm. Kız. <laughs> Ama var ya çok güzel olmadı mı kız?
Hmm.
İnşallah o aldığım pantolonu da içine böyle girivereceğim. Şimdi bunları bir toplayayım. Şu kuşlarıma bir serbest bırakayım. Şuralarda bir temizleyeyim içini dışını şeylerin, kafesin. Ondan sonra görüşürüz. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Vallahi dün elmalı kek yapacaktım. Boğazlarım bir kötü ki şu an konuşmakta bile zorlanıyorum. Herhalde yine grip olacağım. Bir acıyor bir acıyor ki. O yüzden birazcık da üşendim vallahi kalkıp yapmaya. Elma da kötü oldum olmadı mı bilmiyorum. Ne diyorsun?
Aman olsun.
He.
Sen hasta olma da.
Aynen öyle.
Bugün dün yapacağına bugün yaparsın veya yarın yaparsın veya başka gün yaparsın.
He, kötü olursa da yapacak bir şey yok ya.
He.
Can sağlığı olsun arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, şey neydi onun ismi? Bir sürü yine kargo geldi. Dedim ki sabahki açılışımı da kargo açılımıyla yapayım dedim. Önce kendime aldıklarımı göstereyim. Dikkatli açayım. Değil mi?
Bence de.
Şuradan şöyle yapayım, tamam.
Heh.
<laughs> Bir ağzım dilim yandı ya.
Aynen öyle.
Ama bak güzel paketlemişler.
He.
Onlar güzel paketlememişti. Ta buraya çıkmış şeyi.
Demek ki o katlama yerine katlamışlar.
Hı hı. Ay. Nasıl? Güzel değil mi anne?
Hmm. Evet.
Arkadaşlar bunun turuncusunu da almıştık annemden ikimize.
Güle güle istiyor. Ha.
Bir tane de böyle siyah aldım. Çok uygun fiyatlıydı. O yüzden aldım. Hem de çok kaliteli arkadaşlar. O kadar ısıcacık tutuyor ki anlatamam. Ondan sonra bir tane daha aldım. Allah'tan güzel gelmiş şimdi bunda. Şuradan bir <laughs> şöyle yapayım.
Hı hı. Evet.
Bu da lacivert. Bu ondan da ucuzudu arkadaşlar. Ay, bu da kaliteli, bu da bayağı güzel. Hem de mis gibi de kokuyor.
Ha.
Baksana. Kız bu da bayağı büyük mü?
Ay yakası da cepli.
Hoş büyük değil herhalde.
Değil değil yok ya.
Değil mi?
Hı hı.
Birazcık bol olsun istedim arkadaşlar. Bu şekilde lacivert. Şu yakasında da bir tane şöyle cebi varmış.
İçi pamuklu mu?
Hı hı, pamuklu pamuklu.
Ha.
Kalın kalın.
Anam kışın soğuk.
Hı hı, baksana.
He.
Ne kadar güzel. Şimdi de benim minnoşlarımın kargolarını açayım. Şunda herhalde şey var. İnşallah kırık değildir bu. Biraz korkuyorum bundan ben.
Ne?
Ee, kalamar kemiği temizlenmiş.
Ha.
O yüzden dikkatli açayım.
Çok şey yaptım ama nereden açılacaksın sen? Şuradan mı? Dur. Çok dikkatli açmaya çalışıyorum. Allah'tan kırılmamış. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hem tutacağı hem şeyi. Şunlar temizlenmiş şeyler. Ay baksana. İyi ki kırılmamış.
Hmm. Bu kalamar kemiği he? Bunu yiyecekler mi?
Hı hı. Yiyecekler tabii. Bit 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 edecekler.
Anam yerim ben sizi. Bak ne getirtirmiş size.
Ey, ay ben sizi yerim. Bu maviş beni yine korkuttu dün gece arkadaşlar.
Benim kuşlarım.
Gece kalktım. Ondan sonra bir dedim şu kuşlarıma bakayım dedim. Mavişin kafaya bir baktım böyle arkaya dönmüş böyle uyuyor. Uyuyormuş. Ben de bir şey oldu zannettim. Aklım gitti. Ondan sonra maviş maviş dedim. Azıcık oynadıydım kafasını düzeltti. Ecik de sevdim. Anam sevdirdi kendini. Yerim ben onları. Aa bak güzel paketlemişler. Neyse artık bu.
Aha.
Güzel paketlemişler. Helal olsun. Böyle satıcıları seviyor. Güzel paketleme yapıyorlar.
Kedi de camdan seni izliyor değil mi?
Hı.
<laughs>
Kediler uzak durun ha. Kuşlarım benim.
Eve giren kedi.
Ha. Aa şey, sonunda vitaminleri geldi.
Ne?
Baksana.
Aa.
He. Arkadaşlar üç altı şu şekilde vitaminler.
A, B, A.
Tut hele şunu anne.
Hmm.
Şöyle. Bundan. Bu neymiş ki? Kaka taşı koymuşlar. Ne alaka?
Kaka taşı mı? Var ya bizim kaka taşımız. Acaba bir şey olarak mı bu?
Bu var. Neyse ben onu satıcıya söylerim.
He.
Bu şekilde. Bunları bir okumak. Bağışıklık sistemi herhalde o. Ondan sonra bir de böyle. Bu bir kenarda dursun. Ben onları bir inceleyeceğim. Şimdi de şunu açayım. Bu da bayağı ağır bir şey.
Heh. Aa, yanına hediye koymuşlar istediğim şeyden herhalde.
He.
Gösterdim ya. Ay arkadaşlar yakından göstereceğim bir dakika. Bu ne? Kuş kumu, kuş kumu.
Ha.
Arkadaşlar. Küçük paketiymiş kız. Anam. Dikkatli olun.
Nerede ki? Şöyle ileri koysana düşecek, kırılacak, kırılacak bir şeyse. Ha.
Aha.
Ha.
Şunu çıkartayım. Bunda ne var ama? Maşallah nasıl sarmışlardı. Aha sonunda tül geldi.
Ha.
Aha.
Tülünü de ge- şeyde geçireyim.
He. Aha.
Dökülmesin yerler.
Şöyle.
Aa, güzel tül.
He, bir bak hele sağlam mı şey mi anne, bir bak sen. Ondan sonra şunu açayım.
Lastiği de süslü püslü.
He. Maşallah nasıl paketlemişler de bunu böyle arkadaşlar. Neyse artık bu. Ay. Gücüm de yok zaten. Bugün bir şeyim. Ama aa şey. Akıllı yemlik.
He.
Helal olsun. Çok güzel paketlemişler. Vallahi çok güzel. Şuna baksana anne.
Ha.
Baksana kız. Ama bu çok büyük.
Kat kat paket yapmışlar.
Hiç açmasam mı acaba?
Bakayım.
Geri mi göndersem? Bu, bu çok büyük. Nereye koyacağım? Büyük. Ana şuna tekrar sararım. Aha şunu tut.
Hmm.
Şurada paketi karıştırmaya. Onu tekrar gönderebilirim. O çok büyük. Vallahi. O ne öyle mübarek. Sen hangisisin?
Arasında düşürme. Adam bir yem falan Merve.
Ha, öyle bir şeydi. Ne kadar az. Bunu da öyle bir sarmışlar ki. Ne olduğunu da yüz elli gram.
Hmm.
Ha. Allah Allah. Bir de şunu açayım.
Şu yemlik bir hoşuma gitmedi arkadaşlar ya. Sevmesin. He, bir de şeyleri de geldi. Onlar erken geldiği için onu açtım. Ver anne, sineklik şurada. Şey, tahta sineklik aldım arkadaşlar. Üç tane. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde o plastikleri atıvereceğim hemen. Bu ne? Ne oldu? Anlamadım. Açmaya da şey yapıyor. Şurada mıymış? Ay bu da şeymiş kız.
Ne?
Güzel paketlemişler.
Yem şey, yem mi?
Aa, patlamış.
Neyse poşete dökülmüş. Merve.
O kadar iyi paketlemişler. Nasıl şey yapmış anlamadım.
Ee, pakete dökülmüş. Çok şey etme de paketi. Onu bir şeye boşaltırız.
He. Da bu kadardı. Şunu da yakından göstereyim. Herhalde bunu kuşkumunun yanına koymuşlar.
Hmm.
Kuşkumu şey yaptım ya. Şuna bakın kız. Böyle almayı düşünüyordum ben de.
İki paket Merve burada.
He. sekiz liraydı. Bakalım alacağım bu e, meyve sebze vermeye. Anam marul verdim. Öyle bir güzel yiyorlar. Öyle bir güzel yiyorlar ki yerim ben onları. Meyve falan vereceğim. Fındık fıstık vereceğim. O yüzden böyle küçük küçük mama kapları alacağım. Bir tanesi ne kuşkumu. Buna kuşkumu korum artık.
He.
Ay.
Elini sürme gözüne.
He, kaşındı kaşındı kız.
Olsun.
Neyse. Ay, şimdi buraları bir temizleyeyim de. Baksana her yeri yine dağıttım kız. <laughs> Evet, çarşıya gidip geldik arkadaşlar. Çarşıda çekim yapmadım. Ee, aldıklarımı hemen göstereyim. Bunlar Merve ne yaptı biliyor musunuz? İki tane poşet almışım. Bunun iki tanesini çantama koydum. Bunun da bir tanesini çantama koydum. <laughs> Dedim hem çantamda ağırlık etsin dedim. Hem de dedim elimizdeki ağırlık biraz azalmış olsun dedim. İki tane böyle paket biber aldım. Şey, e, biber kızartması istedi canım da. Ondan sonra e, yufkalık börek aldık. Annem birazdan patatesleri haşlayacak. E, dolaba şey atacağız. Sigara böreği atacağız yine. Bu sefer yüz birden aldım arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Yufka yumuşacık. Ondan sonra patlıcan aldık. Annem e, bu yoğurtlu bir kızartma patlıcan yapmıştı. Değil mi?
Hı hı.
Tosullayıp. Ondan yapacağız. Bir de kızartmaya iki tane de böyle patlıcan aldım. Toplam altı yedi tane falan. Ondan sonra e, domates aldım birazcık. üç tane limon aldım. E, şey neydi onun ismi? Çiğ köfte aldım. Hoş çiğ köftenin yanına da küçük küçük koydular. Buranın canı çiğ köfte istedi dün. O yüzden gittim Adıyamanlı çiğ köftesinden seksen liralık paketlettim arkadaşlar.
Başka da bir şey almadım. İşte bir de Pepsi aldım. Bu şekilde. Bunun tadını ben seviyorum ama Buğra beğenmedi. Yemeğimizi yedikten sonra e, zaten tavuk da çıkartmıştık. Çözülürse onu da yaparız. Çözülmezse zaten e, şey ne onun adı, çiğ köftemiz var. Onu yiyiveririz. Yemeğimizi yedikten sonra da şey börek saracağız ama onun da çekimini yapmam herhalde. Bilmiyorum. Artık gelişi güzel videoyu tamamlamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kapanışımı nasıl yapsam nasıl yapsam diye düşünüyordum ki kargolarım geldi. Dedim bunları da açayım, kapanışımı öyle yapayım istedim. Bureliciğime şey almıştım, o geldi Trendyol'dan arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Kruvasan. Onu açayım önce. Bureliciğim kruvasanı çok seviyor. Sabahları kahvaltı yapmıyor. Dün işte ona bir kahvaltılık bir şey almıştım arkadaşlar. Onu yemiş, hayret. İlk defa kahvaltı yapıp da gitmiş. Pek de güzel paketleyememişler şahsen. Baksana.
Ha, ezip büzüp.
Şöyle küçükmüş boyutları da arkadaşlar. Minik minikmiş. Özellikle gramajına bakmak istiyorum. Nerede yazıyor kız? Gramajı da yazmıyor. Nerede yazıyor ki bunun gramajı? Neyse daha sonra ben detaylı bakarım. Normalde elli gram olması gerekiyordu. İçinde de yirmi dört tane mi var ne var bilmiyorum. Öyle bir kutu almışım. İndirime girmişti. Heh, şöyle şuraya koyuyorum. Bunlarda da süt var kız, süt süt. Hem de Pınar'ın sütü. O kadar uyguna aldım, o kadar uyguna aldım ki arkadaşlar. Yemin ederim buradan var ya çok ucuz ya.
Ama bir de getirmesi var her.
Bayağı ucuz. He, bir de getirmesi var. Hem de öyle bir güzel paketlemişler, balonlamışlar ki arkadaşlar. Gel anne yakından çek şöyle.
Çıkart da.
Baksanıza. Ay.
Aa.
Aha patlamıyor.
Tamam bırak, patlatırız onu sonra.
He. Şöyle.
Çok seviyorum patlatmayı.
Aha da dört tane bir almışım.
Ha.
Ben de diyorum bunlar.
Anam bir arada tutmuyorsun ki çekeyim. Bir aşağı bir yukarı.
He. Aha da bunlardan yüzde bir buçuk yağlıymış herhalde. Zaten fazla yağlısını sevmiyorum ben sütte. Az yağlı olsun, güzel olsun. Bir de bunda var. Heh, bir de burayı açalım. Üç tane böyle dörtlü paket sipariş etmiştim.
O büyük olanı herhalde. Değil mi?
Bakacağım. Bakalım. Evet doğru gelmiş. Ne güzel kız, şunlara bak ne güzel. Ay yumuşacık. Patlamıyor da. Şöyle. Çıkartabilir miyim?
Ben çıkarayım mı?
Yok ben çıkartayım.
Ya çıkartmana gerek yok. Boş ver dursun öyle.
İyi patlamamış.
Gösterdi.
Patlamış mı yoksa bu?
Nasıl?
Evet şuraya da şey yaptı baksana. Aa patlamış.
Aa, da şey kaldı. Basma da silek orayı.
He. O kadar iyi paketlenmiş, nasıl bu patlamış anlamadım.
O da mı öyle?
Bilmiyorum, onun şeyi var herhalde bunda.
Koy labanın üstüne koy da.
He. Baksanıza kız, ellerim de süt oldu.
E işte böyle buradan getirttirirsen şak şak atıyorlar.
Vallahi
Basma da sileyim orayı.
basmıyorum. Neyse ki bu sağlam geldi kız. Aman. Nereye duracağımı da şaşırdım arkadaşlar. Hep döküldü. Halıyı da şöyle biraz kenara ittireyim de halıya şey yapmasın kız.
Dur dur ben çekeyim dur. Ha. Sileyim orayı.
Yine şey <laughs> kapanış olacak herhalde. Baksana dibi de hep şey olmuş ya.
Hmm.
Çok sinir oldum şu anda. Neyse fazla da sözü uzatmayayım. Sizlere burada veda edeyim kız. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın ki.